Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasılsınız değerli izleyicilerim? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz bugün akşam ettik. Şöyle hava öğlene kadar çok güzeldi. Öğleden sonra hava bozdu. İnşallah artık kar da kendini gösterecek. Toros Dağları'na artık karlar yağmaya başladı. Kar zaten vardı ama köy içerisinde böyle aşağılarda yok. Şimdi ben soba kovalarımı doldurdum, hazırladım ve <laughs> siyah, şöyle göstereyim. Ayakkabılarımı giydim ve ahıra doğru gideceğiz. Bugün ahır bizde. Ee, yemeğimi de elektriğimiz yoktu, daha yeni geldi. Ama ben e, kuzene sobamın fırınına tavuklu patates koydum. Biz ahırdan gidene kadar o da Allah'ın izniyle e, pişecek. Şöyle bugün ben de şimdi ne yapacağım ben? İneğin altını temizleyeceğim. Daha sonra sağımını yapacağım. Küçük buzağının sütünü vereceğim. Makinemi hazırlayacağım. Bugün ben tekim ahırda. Bana kolay gelsin o zaman. Öyle önce bir e, şöyle diğer tarafa geçip elektriğimi yakacağım. E, merak edenler ineğe biz e, kış gününde tabii ki her zaman e, ot olmuyor. Ot olmadığı için de zaten biz ot fazla vermiyoruz. Burada ben lambamı da yakacağım ve saman karıştıracağım. Samanı neyle karıştıracağım? Saman ve e, bir de e, pancar küspesi var. Onunla birlikte buradaki balya samanımı harmanlayacağım. Ve sonra içeride beni bekleyen ineklerin yemlerini hazırlayacağım. Sağımını yapacağım. Şöyle vereyim ben. Başlayayım artık hazırlıklara. Önce bunu bir harmanlayacağım. Biliyorsunuz bu balya. Balyalar olduğu için toz saman değil. Toz saman olmadığı için e, bunu çok çabuk dağıtabiliyorlar. Biz de ne yapıyoruz? Sılaşla, mısır sılaşıyla, pancar küspesiyle karıştırıyoruz. Ama ben e, şeyle karıştıramayacağım. Sılaşla. Çünkü sılaşın yukarıdan kazılması gerekiyor. Onu yapamıyorum ama pancar küspem var hazırda. Onu torbaya atacağım ve onunla yapacağım. İnek gerçekten sabır isteyen bir şey. Ve emek istiyor. Mustafa'yı da her araba sesi gelmesinde de Mustafa mı geldi ki diyoruz ama bakacağız artık, inşallah odur diyeceğiz.
Döktüm arkadaşlar, mısır sıvaşı olmayınca pancarla karıştıracağım. Ee, her videomda Mustafa'yı çekiyorum ama aslında ben de yapıyorum. Her zaman onu bulamıyoruz. İsteyince yapamayacak hiçbir şey yoktur. Biz kadınlar isteyelim, her şeyi yaparız Allah'ın izniyle. Yeter ki sağlıklı ömürler versin Allah'ım. Ee, biraz şeyde cesaretim yoktu. İnek ilk doğum yaptığında sağarken hep öyle oluyor. Ama sonrasında tabii ki alışıyorum. Yeni yeni de alışmaya başladım. Saat beş olunca zaten bizim inekler mörtüye başlıyor. Hani bizim suyumuz, yemimiz der gibi. Verirsek yiyorlar, vermezsek ağzı var, dili yok dedikleri bu olsa gerek. Karıştırdım, hem e, samanım karışmış oldu hem de vitamin. Bunlar da ineklere vitamin oluyor. Her zaman da beklenmiyor. Ee, altını da temizledim. Şimdi ise yemini getireceğim ve makinamla sağım işlemine geçeceğiz. Zor oldu ama taktım arkadaşlar. Biraz uğraştırdığı için o arada çekmek istemedim. Her şey emek isteyen.
Evet arkadaşlar, ben sağım işlemini bitirdim. Aslında makineyi yıkarken e, sizlere de çekmek istemiştim ama olmadı. Kovamın birine görmüş olduğunuz gibi deterjanım var. Deterjanlı su yapıyorum sıcak suyla. Önce onunla çektiriyorum. Daha sonra da temiz suyla da e, çektiriyorum içini. Kazanını yıkıyorum. Bitiyor. Makinamı yıkadım. E, Zeynep bugün dedi ki ben dedi içirmek istiyorum dedi. Artık kendisi içebiliyor arkadaşlar. Böyle dışarıdan biz tutuyoruz biberonla. O oradan e, içiyor. Aslında karanlık oldu. Burası biraz e, karanlık olduğu için olmadı. Yapamadık. Şöyle göstereyim. O oradan çekiyor. Zeynep aslında biraz korkuyor ama yüzündeki <laughs> korku da böyle, o sütünü içecek. Ben de içeridekilere bakacağım. Daha sonra aşağı ineceğiz. Sütümü e, temiz süzeklerle falan süzeceğim. Böyle şimdi ben bir diğer e, ineklerin şöyle yemlerini, samanlarını sulamasını yapacağım. Dediğim gibi bugün ahır bizde, yapacak bir şey yok. Her zaman da erkek yani eşlerimizi beklemiyoruz. Bizlerin de bir şeylere el atması gerekiyor. Böyle bakalım. Arkadaşlar yemeğim pişti. Fırından çıkarttım ve servis edeceğim. Bugünlük de böyle ahıra gittim. İneğimi sağdım. Yemeğimi yaptım. Ee, öğlenden kalma biraz çiğ köfte yoğurmuştum. Ondan var. Onu da şöyle e, yanına koyacağım. Allah ne verdiyse yanına olanlardan koyacağım ve biz yiyeceğiz. Bunu ben şimdi tabaklara servis yapacağım. Bugünlük de bu kadar. Ee, şöyle üst tarafında biraz şöyle yanıklar var sobada olduğu için. Hem tasarruf dedik hem soba yanıyorken neden sobada pişmesin diye bu şekilde sobada yaptım bugün de. Ee, bizlere afiyet olsun. Hepinize de hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.